Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar. Ve tanıştırayım size yeni arkadaşım. Merhabalar de. Merhabalar, merhabalar. Bunu motor arkadaşı seçtim. Motor arkadaşımız kendisi. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Natavega'ya. Natavega burada bir A V M. Outlet ürünler çok fazla satılıyor. Gidip kendimize birazcık ucuzundan pantolon alalım. Pantolon. Ha, bebiş. Selam. Şimdi şunu şuraya yerleştirelim. Ana yola çıkacağız çünkü. Hop hop. Bu telefon tutacağı da gayet güzeldi de sonra satışı kalktı. İşte bazen bazı şeyleri keşke başından alsam diyorum yani. Ha, bu arada ilk benzin almamız lazım. Yoksa böyle olur. Ha. Ben de şöyle gireyim. Ne mutlu ki dibimde. Ha, kenara kayalım. Oh. Gidip bakalım ne kadara dolacak. Depoyu herhalde baya baya boşalttım. Baya baya. Bakalım. Hala var yani herhalde bir iki litre çıkar. bir iki litre çıkar ama biz şöyle.
Başkan hoş geldin. Ne kadar?
Merhabalar abim. Abim şöyle ne kadarlık olsun? yetmiş liralık olsun. yetmiş liralık yeter herhalde ya. Yetmez de. Teşekkür ettim. Aa, ne kadar hızlı doldurdu ya. Çü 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 çü. Uy babiş sen burada akıllı usludur. Geliyorum. Açıl susam açıl. Merhabalar abicim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın? Ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim. Sorum.
Ne yaptın kaşına sen ya?
Benim her zaman vardı o çivi.
Yeni mi gördüm ben?
Evet.
Demek ki hep açken görüyorum, şimdi karnım doydu ya, ondan iyi görüyorum.
Ondan. Çünkü gelince kızıyorum bize niye hala sormuyorsun diye.
Karnım... Tabii sormak lazım arada ya.
Soruyorum abi direkt işte.
Tabii biz sen burjuva mıyız?
Buradan bir yetmiş lira. Burada yetmiş lira yoktur dur. Lanet olsun, onda yoktur.
Kamerayı çekiyor mu?
Efendim?
Kamerayı çekiyor mu?
Şu abi. Bunun ama şu yok. yetmiş liralık. İndirim gelecek mi?
Yok, indirim yok.
Oho. Bir gelse.
Zam gelebilir, cuma günü zam gelebilir.
Ne benzin ama?
Hepsine.
Abi biz alıştık iki günde bir değiş. Bir günde günde bir değiş.
Gelmesi lazım yani. Bir haftadır gel.
Sağ ol. Ödedik. Zam geliyormuş değil mi? Şimdi ben bu videoyu paylaşana kadar zam gelir, çıkar, iner. Buyur abim.
Aa, millet yüz doksan liralık alıyor. Buyurun. Teşekkür ettim. Kolay gelsin. Abi iş. Görüyor musunuz arka farımın? İçine koyalım. Sonra yolumuz Nata Vega. Bir tane daha motor arayacağım. Ha, motor. Ne? Fairlight. Benimkinin marka ismi. Hadi yolumuz açık olsun. Şimdi kulaklığımızdan müzik açıyoruz ve yolumuza başlıyoruz hocam. Ağır yaralı oynama benden. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Natavega yoluna buradan gidiliyor. Böyle Ankara'nın biraz daha üst taraflarına doğru çıkıyoruz. Hadi biraz geçelim, biraz gazlayalım. Merhabalar Adnan, hoş geldin, hoş geldin.
Canım.
Atalım. Oha bir dakika, ben şuradan bir rahatça çıkalım. Hızlıca şuradaki masalarda. Konsey toplan. <laughs> Konsey toplantısı vereceğim şimdi.
Totom dondu yani.
Sen burayı bilmiyor musun?
Biliyordum da dedim ki bir konuma basayım, belki daha bilmediğim bir yol vardır. Keşke bildiğim yoldan gelseydim.
Ha. Ben...
Ha buradan daha soğuk, hani bildiğim böyle köprü möprü geçiyoruz ya.
Bildiğin otoyola falan çıktım herhalde.
Ha?
Otoyola falan çıktım. Bir de boş görünce gaza geldim, daha çok bastım.
Yok artık. Şeyde Samsun yolundan mı geldin acaba şu
Aferin.
Aynen do...
aşağı, şu aşağıdan yukarıdan?
Arkadaşlar iki tane pantolon aldım. Defacto'dan aldım. iki yüz elli liradan iki tane girdi. Çok pahalanmış. üç yüz liraya falan açıyorlar. Dedim ne olur ne olur iki yüz elli, iki yüz elliye aldım. iki yüz elliden iki tane beş yüz.
Yemek yedim.
Hayır, aç mısın? Aç mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün ne yiyelim sizlerle, hemen yorumlara atın. <laughs>
Zaten ne zaman video çeksen yemek yok.
Yemek videosu oğlum, gurme gibi insanlarız gerçekten. O zaman çıkalım. Son en sevdiğim şey yemek ticket'ının geçmesi.
İstersen bizimkilere söyleyebilirim. Evde bir ton yemek var.
Aa evet evet.
E şu an yemek girdi ya aklına, yok. <laughs> Ondan öncesinde ayakkabı alıyordu, başka şeyler alıyordu falan ama hepsi silindi.
Yemek. Oğlum çok güzel yemeklerden bahsetti çünkü. Gizem Şeyma Bölük. Kendisi bir veteriner hekim. Kaç yaşındaydın kız? üç yaş büyük. Kaç yaşındaydın?
yirmi dokuz. Tamam tamam, yaşını geri küçültüyorum. yirmi sekiz yaşında kendisi cool bir birey. Bir ay sonra tahminen bir dahiliye uzmanı olacak kendisi. Hatay Veteriner Fakültesi mezunu. Bizler de oradan tanışıyoruz zaten. Öyle. Hadi bakalım. Şimdi Şimdi yemek.
Şimdi yemek. Hadi.
Yemek olunca akan sular dururmuş.
Aa, ama buradan inmem lazım.
Hadi bakalım. Geri buraya gelir miyiz? Bilmiyorum.
Nasıl geleceğim? Bir saat sonra kapanıyor zaten.
Saçmalama, onda zaten kapanıyor.
Tamam be.
Sen al.
Şey yapmayın. Kötü bir şey yok. Tamamıyla komedi. Bu hangi renk? Bu hangi renk? Bu hangi renk? Krem.
Askeri yeşil falan herhalde.
Askeri mi yeşil?
Hayır.
Ben renk körüyüm ya. Gerçekten renk körü olduğumu bilmeyen arkadaşlar buradan renk körü olduğumu bilsinler. yüz otuz liradan başlayan fiyatlarla. yüz otuz liradan başlayıp yüz seksene, üç yüze, beş yüze çıkan fiyatlarla. Bir alışverişimizin de kısacık sonuna gelmiş olduk. Şimdi yapacağım şey Gizem'in evine gidip babasının getirdiği yemekleri yemek. Bu arada arkadaşlar Natavega oldukça uzak bir yerde. Ama kimisine göre. Bana göre uzak. Mesela bu arkadaş otuz kilometreden geldi. Ben yani yirmi dakika sürdü benim. Onda otuz dakika sürdü. E şimdi şöyle bir şey var. Ama buranın en güzel yanı burada Ikea var. Ikea Ankara'da sanırım tek burada var. Ama olay şu, Ikea'nın içindeki yemekleri biliyorsunuzdur. Çok güzeller. Ama işte biz daha güzeline gidiyoruz. Gizem'in babasının yaptığı yemeklere gidiyoruz. O daha önemli, daha değerli. Tavuk var dediler.
Efendim?
Babasının yaptığı yemekler mi, annesinin yaptığı yemekler mi?
Aslında ikisi de değil çünkü aşçı yaptı. Aşçı yaptı.
Onlar bahçıvana, bahçıvan aşçıya, bu şekilde gidiyor arkadaş. İşte görüyorsunuz, zenginlik böyle bir şey hocam. Biz zenginlerle takılıyoruz.
Yani evimizde aşçı yok, öyle öyle bir şey anlaşıldı.
Neden sorduğumu da söyleyeyim. Ana yemeğine hasret kaldık. Ben olsam ben de yapmazdım, ne uğraşacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ikea'nın içinde İsveç dana köfte tabağı otuz iki milyon. sekiz tane köfte varmış içinde. Şu an elimdeki parayla anca bunları alabilirim. Sadece bu kadar. Bu ünite. Bu kadar. Saatlere bak ya. Hadi öyleyse. Çektiğimiz bu video zaten bir Natavega tanıtımı değildi. O tamamıyla anlık bir günlük vlog. Vlog, bili bili log. Yataklara bak ya, yatakları bile küçültmüşler. Hadi bakalım şimdi motora atlıyor ring, yemek yemeye gidiyor ring. He, Natavega'yı tanıtmamı isterseniz şayet size şöyle bir kısa ve özet geçebilirim arkadaşlar. Burası Natavega. Gördüğünüz gibi Ikea, Anatolium, Natavega'nın diğer outlet kısmı. Üç yere ayrılıyor. Şurası parklardan oluşup şurası binalar, dünya, gezegen, güle güle. Merhabalar arkadaşlar.
Beni falan görmesin.
Merhabalar. Şu an neredeyiz? Gizem'in evinde. Ne yapıyorsun Gizem? Ha?
Ee, şimdi sana tarot falı bakacağım. Aynı zamanda kahveyle birlikte harmanlayacağım.
Annem falan izler. Oğlum çekme. <laughs>
<laughs> Adnan'ın annesi bu tarz şeyleri görürse ağzımıza sıçarmış. Hemen Natavega'nın yakınlarında Gizem'in evine gelmiş.
NATO.
Harbiden.
Nata mıydı?
Olsun. Ama o da güzel bir yaklaşım.
Komik mi lan?
O da güzel bir yaklaşım.
Önemli olan denemekti bence. Denedim, başardım. Neyse. Gizem odaklanamıyormuş, ben size anlatacağım.
Evet.
Ama önce şöyle koyayım. Evet, biz seni dinliyoruz.
Tamam.
Nasıl atacağız?
Şimdi hissederek.
Asortik bir açılışla yolumuza çıkacağız. Eve gidip hemen uyuyacağız. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz... Tamam kardeşim, bir dakika, bir konuşturmadın ya, bir konuşturmadın. Asortik tatlış bir video oldu. Evet, işte kayıp gerçekten.
Motorlar neredeydi?
Oo, garaj bile soğuk. Gerçekten ne yapacağız bilmiyorum. Bunun adını hala koyamadım. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Kulağını yiyeyim senin, kulağını. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hasta olacağım. İşe gidemeyeceğim. Şimdiden söylüyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın efendim. Kendinize iyi bakın.